Neden bunu yaptın abla? O senin için, bizim için ne zorluklar çekti biliyor musun? Turgut abim bizi kurtarmak için zindanda ne eziyetler görüyor farkında mısın? Nasıl yapabildin bunu abla?
Mecburdum Yiğit. Senin için, babam için.
Keşke bıraksaydın da Turgut abimle beraber beni de öldürselerdi.
Yalvarırım böyle konuşma Yiğitim.
Sen ne yaptın biliyor musun abla? Ertuğrul ağabeyimi öldürdün.
İster inan, ister inanma Halime Sultan. Kader işte böyle bir şey.
Ne işin var senin burada Kara Toygar?
Seni El Aziz budalasının yatağından kurtarmaya geldim. Bu saraydaki tek dostun benim Halime.
Sen eli kanlı adi bir canisin Kara Toygar.